Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklara, ev ahalisine, günlerde, ister sütle, ister çayla her vakitte yiyebileceğiniz bir tarif olan vişneli turta tarifini ve yapılışını anlatacağız. Videomuza geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayınız. Haydi videomuza geçelim. Vişneli turta tarifi. Malzemeler. Hamuru için 200 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı şeker, 1 dolu yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta, 1 paket vanilya, 4.5-5 su bardağı un. Vişneli sosu için 500 gram çekirdekleri ayıklanmış vişne, 1 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı su. Vişneli turta yapılışı. Hamuru için, karıştırma kabında bütün malzemeleri sırasıyla ekleyip yumuşak bir hamur elde edin. Vişneli peltesi için, vişneyi şekerle ara ara karıştırarak bir taşım kaynatın. Bir kasede nişastayla suyu karıştırıp vişneli kısma ekleyin. Karıştırarak 1-2 dakika pişirip ocaktan alın ve soğumaya bırakın. Tart kalıbına hamurun yarısından biraz fazlasını koyun ve elinizle bastırarak eşit bir şekilde inceltin. Soğumuş vişneli pelteyi hamurun üzerine döküp yayın. Kalan hamuru dilediğiniz gibi şekil verin ve bu hamurla üzerini süsleyin. Hamur yumuşak olduğu için kolay şekil alması için dondurucuda bekletip şekil verebilirsiniz. Turtayı 180 derecede ısınmış fanlı ayarda pişirin. Pembeleşmesi önemli. Beyaz çıkarmayın. Fırından çıkan turtanın üzerine pudra şekeri ekin. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.